Merhaba, bugün Iansan almak istiyorum ama Varesa almak istemiyorum. Umarım çok fazla dilek harcamadan bunu yapabilirim. Böyle kısa bir videoyla da tüm dilekleri göstermek istedim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Bir aklım çeliniyor onu atmak için ama hayır, güçlü kalmam lazım. Bence 4 yıldız bir karakteri almak gerçekten 5 yıldız olan birinden daha zor. Çünkü en azından 90 ya da 180 tane attığında 5 yıldız olanı kesinlikle alacaksın. Ama 4 yıldız olanı 1000 tane atsan da belli değil ve şu an o durumdayım. Şu an 20 oldu. O yüzden biraz gerginim. Onun sebebi de genelde istemediğim karakterler 20 ile 30 arasında beni buluyor anlamadığım bir şekilde. Tabii istediğim karakterler 80'i zorlamadan pes etmiyor ama umarım gelmez. Çünkü Varesa'yı istemiyorum. Sanki her dilek dilerken gelecekmiş gibi hissettiriyor ama etrafta görünmüyor. Bu umut bizi mahvedecek. Korkulu rüyam olan 20 ile 30 arasını şu an atlattık. Artık burada tahammülüm kalmıyor ve onu atıyorum.
Ve asla şaşırtmayan bir şekilde gelmiyor. Buraya kadar izlediysen büyük ihtimalle biraz dertleşebiliriz. Bu benim ilk YouTube videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Amatör olduğunun farkındayım ama zamanla gelişir diye umuyorum. Bir de Iansan almayı da umuyorum. Böyle. Bir spoiler vereyim. Evet, sona yaklaşıyoruz. Benimle birlikte dileklerimi dilediğiniz ve videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.